Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hardal sarısı bir yazmamızın kenarına çok güzel, ütüye de çok rahatlıkla gelebilen kolay bir iğne oyası modeli yapacağız. Ama yazmamızda böyle çiçekler açtıran bir model olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapımı gayet kolay, herkesin yapabileceği bir model olacak. Buradaki renklerimi hazırladım. Çiçeklerimi bir tanesini krem ve sarıyla, bir tanesini de gene krem ve böyle tarçın renginin koyusuyla yapmaya çalışacağım. Tabanda da böyle bir yeşilimi kullanacağım. Hemen şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, taban kısımlarımın zürafalarını ben bu şekilde hazırladım. Yeşil rengimle gittim taban kısmını. Yapraklarımızın olduğu kısımlar olacak. Oraları yeşillerle yapacağız. Çiçeklerimizi diğer renklerimizle. Şimdi bu kolay bir model ama gösterişsiz olacağını düşünmeyin. Hani kolay model diyorsak böyle basit, gösterişsiz olacak falan diye aklınıza gelmesin. Gayet güzel görüntüsü olan bir modeldir. Umarım sizler de beğeneceksiniz. Buradan hemen ipimizi tutturarak başlayalım. Bir tane gözleme geliyorum. Arada ara modelimizde gene e, kuyumcu kafesi yapacağız arkadaşlar. Ara modelimde böyle bir model. Geriye geliyorum ve aşağıya iniyoruz. Bu şekilde. Bir iki tane daha yapalım. Yeni başlayan arkadaşlar için yukarıya doğru gelip taban kısmına iniyorum. İpimizin gelişiyle iniyoruz. Şimdi buradan hemen üç tane zürafa geliyorum. bir, iki ve üç. üç zürafa ilerledikten sonra bir tane bu yandaki zürafamızı boş bırakıp hemen bir yandaki zürafamızın içerisine geçiş yapıyoruz. Burada oluşturduğumuz köprüye geçiş yapıp şöyle ipimi sol tarafa doğru alıyorum. Buradan bir tane pırpırımı yapacağım.
Ve bunun üzerine çıkıp tekrar aynı noktaya dönerek buraya bir tane sinek kanadını oluşturuyorum. Yan tarafta gene bir tane pırpırımı yapacağım. Yukarıya çıkıyorum, içerisine batıp. Bakın burada şimdi sinek kanadımızı oluşturmadan önce bir tane çiçeklerimizi yapacağımız kısmı oluşturmak için pırpır yapıyoruz. Şöyle şu büyüklüklerde yeterli. Buraya pırpırımızı yapıyoruz. Ve şimdi tabana iniyoruz. Bu şekilde. Şimdi yan tarafa gene aynısından bir tane daha yapacağım. Yani bir gözeme geliyorum. Bunun yukarısına çıkacağım. Çiçeğimi monte edeceğim. Şöyle şu büyüklüklerde pırpırımı oluşturuyorum. Ve taban kısmına buradan iniyorum. Hepsini buradaki köprümüzün içerisine yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi de kenarda bu bunun aynısından bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Şu ortadakilerde böyle birer tane pırpır olmuş olacak. Kenardakilerde olmamış olacak yani sinek kanatlarımızda. Buraya düz sinek kanadı yapıyorum. Evet, bakın böyle. Buradan da direkt dip noktasına batıyorum ve sık iğne ile geçiş yapıyorum. Şimdi üç tane gene zürafamı yapacağım. bir, iki ve üç. üç zürafamı yaptıktan sonra tekrar ara modelime başlıyorum. Bir tane gözüme yapıp yukarısına çıkıp bir yandakine Geçiş yapıyorum. Kuyumcu kafeslerini yapmaya devam edeceğim bu şekilde. Arada istediğiniz kadar, dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ben beş tane yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. dört ya da beş tane. Çünkü modelimiz ağır olmayacağı için buraları çok fazla açmanın e, anlamı yok. Birazcık sık olsun istiyorum. dört tane yeterli olacak gibi. Evet, bakın dört tane de aralığımız bu kadar oluyor. Yani şurada bir tane daha modelimiz olmuş olacak. dört tane yeterli. üç tane daha şimdi ben zürafamı yapacağım. Az önce yapmış olduğum gibi buraya bir model daha bırakacağım. üç zürafa yaptıktan sonra bir tanesini boş bırakıp bir diğerine geri döneceğim. Evet, burada yapmış olduğum işlemin aynısını burada da yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben burayı tamamlayıp hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben iki tane çiçeklerimizi hazırlayacağımız yerimizi hazırladım buraya. Bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya yapalım. Şimdi krem rengimizle devam edeceğiz. Burada sol ta, soldaki modelimizden başlayalım. Ee, burada ipimi birazcık paylı bırakacağım. Çünkü üzerine pırpırlar yapacağız. Ee, iki katlı olursa ben daha rahat çalışıyorum bu şekilde olduğunda. Size de tavsiye ederim, deneyin yani alt katı hep iki katlı olarak yaparsanız e, üstteki pırpırları yapmak biraz daha kolay oluyor. Buraya ipimi tutturdum. Buranın içerisine hemen üç tane pırpırımı hazırlıyorum. Şu büyüklüklerde yapacağım. Bakın bir, iki ve üçüncü pırpırım. Bu şekilde üç tane pırpır yaptım. Arada bir tane şöyle minicik bir gözleme bırakacağım hanımlar. Şöyle şu kadar bir, bir iğnemin geçebileceği kadar büyüklükte bir gözleme bırakıyorum bakın. Şuradan iğnemi e, saplayacağım. O gözlememi bıraktıktan sonra gene yan tarafa üç tane daha pırpır yapacağım. bir, iki ve üç.
Evet, şöyle yapalım. üç tane daha pırpırımızı yaptık. Şimdi bunları şöyle birazcık kenara doğru çektirmem lazım. Böyle kenara doğru çektirelim. Buraya çünkü şimdi hemen bir tane daha buraya bir iğnenin geçebileceği büyüklükte şöyle bir tane gözleme bırakıyorum. Bunu yaptıktan sonra buraya üç tane daha pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Gene kenardan e, çektirmemiz gerekiyor diğer tarafa doğru. Ayarladıktan sonra iyice sıkılaştıralım. Bakın. Şöyle şu kısmını şöyle çektirirseniz eğer bu tarafa doğru zaten düzelecektir. Evet, burada bir tane gözleme bırakmamıza gerek yok. Şu aralarda gözlemelerimizi yaptık. Şimdi buradaki ipimizi iyice sıkılaştırdıktan sonra buradan keselim. Bunu da en dipten kesebiliriz. Çünkü bu aşağıdan geldi zaten. Kesinlikle çıkma yapmaz. Bir tarafım bu şekilde hazır. Şimdi şu tarafıma da gene aynısını yapacağım krem rengimle. Üçer tane pırpır bırakıp arada bir tane iğnenin geçebileceği gözlemeyi bırakıp hazırlayacağım. Evet hanımlar, ben diğer pırpırlarımı da bu şekilde hazırladım. Şimdi hemen e, burada tarçın rengimle, tarçın renginin koyu tonlarında olan bir rengim var. Bununla başlayacağım. Şurada hemen ipimizi buradan tutturalım. Burada ipimizi tuttururken artık burada herhangi bir pay bırakmamıza gerek yok. Alabildiğimiz kadar uç kısmına getirebiliriz. Bu şekilde ipimizi tutturduk. Hemen e, ipimi tutturduktan sonra buradaki pırpırımın içerisine geçiş yapıyorum. Ve bir yandakinin içerisine de gene. Burada aralığı şöyle bırakmıyoruz. Böyle e, birbiriyle dip dibe olabilecek şekilde yapıyorum. Bakın. Buradaki aralıkların açılıp açılmaması önemli arkadaşlar. Eğer aralarını açık yaparsanız güzel görünmeyebilir. Burada arada bir tane iğnemizin geçebileceği büyüklükte gözleme bırakmıştık. Bu gözlememin içerisine batıyorum ve aşağıya doğru buradan ineceğim. Ne bol ne dar. Şu şekilde iğnemizle de ayarlayarak iniyoruz burayı.
Bakın bu şekilde şöyle elimizle düzeltirsek daha net görünecek. Burası da bu şekilde inmiş olacak. Buradan tekrar yandaki gözlememin üzerine çıkıyorum. Pırpırıma, yani bir yandakine pırpırların üzerlerine batarak devam edeceğim. Dediğim gibi buradaki e, geçişleri yaparken kesinlikle şöyle bollaştırmıyoruz. Arayı açmıyoruz yani. Buralar böyle olacak. Bu model için önemli arkadaşlar. Belki bu modelin de önemli olan noktası burası. Ve bu aralarda bırakmış olduğunuz gözemeler. Bu gözemeleri bırakmazsanız hem rahat inemezsiniz buralara hem de <clears throat> muntazam olmayabilir. Bakın böyle. Şimdi tekrar yukarı çıkıyorum. Buradan da <clears throat> en son şu aşağı noktasına, dip noktasına gelerek burada bitireceğiz. Şöyle ipimizin gelişiyle iniyorum. İyice sıkılaştırıyorum. Bu modelimiz için burada bitiyor. Ama ipimizi buradan kesmeyeceğiz. Çünkü yandakine hemen geçiş yapacağız. Bunu da geçiş yaparken şöyle buradakinin dip noktasına geliyorum. Hemen buradan şöyle geçişimizi tamamlıyoruz. Şöyle bakın. Arada birazcık bolluğumuz kalabilir. Yine buradan başlıyorum. Yukarıya doğru çıkacağım. Yan tarafta yapmış olduğum işlemlerin aynısını burada da yapacağım. Pırpırların yönlerine dikkat ederek içlerine batıyorum hanımlar. Pırpırlarınız eğer hani dönmüş falan olursa onları düzeltin. O şekilde yaparsanız eğer daha muntazam olur. Burada dönme olmadığı için hemen direkt geçiş yapabiliyorum ben. Evet, bu son yaprağımı da bu şekilde yaptım. Bir taraftan da elimle düzelttim. Dibine iyice düğümümü sıkılaştırdıktan sonra buradan kesiyorum. Bakın şöyle karşılıklı iki tane çiçeğimiz oluşacak.
Bu şekilde. Şimdi ben bunu bu tarçın rengimle yaptım. Bir de hardal sarısını kullanacağım. Hardal sarısıyla da buraya aynısından yapacağım. En son bitmiş haliyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım hanımlar. Evet hanımlar, iki tane modelimi bu şekilde tamamladım. Bakın şöyle biraz ışık yansıma yapıyor ama umarım net anlaşılıyordur. Bu sıklıkta gayet iyi gibi bence arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu modeli yapacak olan arkadaşlar için e, bu tarz kenarlarında kontür geçilmiş olan modeller siparişle yapılacak olduğunda daha çok tercih ediliyor. Onu söyleyeyim. Yani mesela bize Instagram'dan e, sipariş alıyor musunuz diye sorulduğunda bu tarz modellerin daha çok atıldığını gördüm ben. Kenar kontürü olan modeller daha çok seviliyor. Bunu da dışarıya yapmak için sipariş almayı düşünen arkadaşlar için bir bilgi olsun. Ee, en son haliyle modelim bu şekilde. Arka yüzümüzü yakından göstereyim. Arka yüzümüz de bu şekilde olacak. Önüyle hemen hemen aynı. Yapacak olan herkese kolay gelsin hanımlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Yazma karşı taraftan olacağında, yazma karşı taraftan olursa eğer bu modeli aşağı yukarı yüz otuz T L'ye, yüz yirmi T L'ye yapabilirsiniz. Bu ipleri kullananlar varsa eğer onlar için de numaralarımı söyleyeyim. Yeşilim iki yüz yirmi bir, sarı rengim yedi yüz kırk üç, yedi yüz kırk dört böyle bir rengim var ve krem rengim de beş yüz iki. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Abone olup bildirimlerini açıp beğeni yapan herkese de şimdiden teşekkür ederim. Farklı modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.